Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nasıl?
Bugün sizlerle Işıl yani Toca Life ile şey yapıyorum. Her şey evet evet her şey evet evet.
Evet, video çekiyoruz.
Orasını herkes biliyor Işıl. <laughs>
Evet. Videoya like atmayı unutmayın lan.
Videoya videoya yani <laughs> bu kadar.
<laughs> Video başladı. İlk sen söyle, kanalın sahibisin.
Tamam. Benim kanal çünkü. Ee, sert bir şeyle başlamayayım. Şöyle görüntünü aç hadi bakalım. Ben bunun ne yapacağını biliyorum da yani.
Görüntümü aç.
O da benim ne yapacağımı biliyor.
Açtım.
Yani. Tamam. Sen de.
<laughs> Şimdi bende.
Evet.
Sen görüntünü aç.
Bir dakika şöyle hemen.
Görüntümü
Dur, görüntümü açamıyorum. Çok uzaktayım. Heh, bak.
M S'nin odası.
İfşa.
Tableti gözüküyor.
Evet, tablet görünüyordu. Evet, şimdi ben de. Evet. Kanalındaki ilk videoyu sil.
on altı görüntüleme. Ben de şimdi kanalıma bakıyorum. Her şeyi yapıyorum.
Bir dakika durun. Ben de Işıl'ın kanalına bakacağım.
Biliyorum.
Hemen şöyle.
Ya üç like almış.
Toca Life Story. Aa, üç like.
Oo, <laughs> oo.
<laughs>
Bir like bile hayatta silmez. Şimdi silme.
Şöyle ilk videolara bakalım. İlk video. Her şeyi baştan yapıyoruz.
Gerçekten.
Of, yirmi iki dakika uğraşmış.
İyi ki zeytinli her şey.
Bugün bugün sadece çekeceğim.
İyi ki zeytin. Bu arada başka video sileme.
Tamam.
İyi ki zeytinle bir günü söylüyor.
Oha. üç like almış ya. Ve yirmi iki dakika boyunca uğraşmış.
üç like, evet. Siliyorum.
Sil. Ah. Ah.
Sildim.
yirmi iki dakika boyunca uğraşmış ya. Yazık.
Zeytinle bir gün boyunca bebek gibi baktım videosuna bir dislike.
Şimdi şaşıracaksınız. Bütün videolar
E silsene artık.
Neyi? Sildim.
Ha, sildin mi?
Sayfayı yenile.
Ha tamam.
yanlışlıkla sildim. Şimdi diyeceksiniz manyak
Tamam, videonun sonlarına bakarım ben bir daha. Evet. Şimdi sende.
Bir de. Şimdi sana video sil demeyeceğim.
Tamam.
Çünkü videon az var zaten.
Evet, az var. Biraz daha çoğalsın.
O yüzden sana silemeyeceğim. Acımasız değil mi o kadar? North Star olsa North Star'da acımam ben hiçbir zaman.
E, Norse'ların elliden fazla videosu var.
Acımayacağım. elli beş.
elli yani.
Yani onun iki videosu bile olsa siliyorum.
Yani. Ama ilk videosu çok iyi. Sanırım.
Hep Hyper'ım. Şimdi sana söylüyorum.
Evet.
Hmm.
Ew. Ew. Murat'ı çok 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 o kadar çok seviyorum de.
Murat'ı çok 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 o kadar çok seviyorum de.
Helal olsun o değil. Yüzde on değil.
<laughs>
Helal olsun. Zekiymişsin.
Arkada abim sadece evde o varmış gibi bağırıyor ama.
Benim de ablam öyle.
<laughs> Hadi ıı, şey ıı, ha tamam sen de olsun.
Şimdi kimde? Sende. Pardon.
E hadi.
E sende.
Hadi. <laughs>
<laughs> Evet.
E, tüm videolarını sil.
Oynamamı
Şaka yaptım. Öyle bir şey olmaz.
Ne?
<laughs> Şaka şaka şaka. Öyle bir şey olmaz. Instagram hesabın var mı?
Var. Happy Life Cheesecake.
Hmm, paylaş Paylaşım yapıyor musun?
Evet.
Paylaştığın en sonu, en son şeyi şey sil.
Ben bir şey diyeceğim.
Evet.
Instagram hesabımı kapattım. Vallahi kapattım. Yeniden açmayı düşünüyorum.
Tamam. O zaman ha tamam.
Eğer öyle bir şey benimle yaptırmamı isterse sana nasıl bakarım biliyor musun?
Evet.
Şöyle bakarım ben. Ama bekle, ben bunu şimdi nasıl göstereceğim?
Sansürlerim ben. O kadar sorun olmaz.
Sen, sen sansürlemeyi biliyor musun?
Evet, CapCut'ta.
Ben böyle bakarım.
<laughs> Aha, bunu sansürlemem tabii.
V E tamam şimdi oldu.
Neyse. Ee, şey. İki gün boyunca kanalın adını Patlıcan Işıl yap.
Gerçekten mi?
Evet, iki gün boyunca sürsün.
Tamam, ben bunu
<laughs> Patlıcan Işıl.
ya. <laughs> Bir dakika, tamam.
Patlıcanı da hiç sevmeyiz.
Aynen, nefret ederiz, bizim öyle bir şeyimiz var.
Aa.
Yazmaya elim gitmiyor yani, o kadar. Ben ağzımda bir şey var, böyle kötü bir şey, bir tat güzel.
Patlıcan Işıl.
Ay tamam dedi.
<laughs> İki gün boyunca kalacak bu. <laughs>
Bak tamam. Bak sen bir adına istiyorsan.
Tamam. İlk videonu silmişsin, ona da bakayım. Ee, şöyle. Hesaptan çıkış yapmam lazım. Çünkü başka YouTube kanallarını falan görebiliriz. Neyse. YouTube. YouTube hesabıma tekrar giriş.
तमाम दर्शक भी जुड़ेंगे वो।
Bu ne oğlum? Heh, tamam.
Sesi bile geldi.
Toca Life e, Zoe değil mi?
Toggle Life kesinlikle çıkıyor.
Toca Life Lavanta. Toca Life Zoe tamam. Aha, patlıcanlı Işıl. İlk videona da bakalım. <laughs> Ya işte bu. Patlıcanlı Işıl.
Şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Evet.
Şunu yapıyorsun. Kanalına giriyorsun.
Evet.
Sen de aynı şekilde iki gün boyunca patlıcanlı M S yazıyorsun.
Evet. Ya. Aa.
<laughs> Patlıcanlı M S kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle e-postamı falan yazacağım da o yüzden görmeyin diye diyorum. Şöyle. Heh.
E-postanı niye yazıyorsun?
Ee, daha giriş yapmadım da önceki hesabıma. Bilgisayardayım ya ben. Önceki hesabıma giriş yapmadım.
Ay,
Par parmağımla kapatıyorum şu an kamerayı. Ee, bir dakika dur, yapıyorum.
yaptın mı? Yaptığın zaman kanalları, kanallar kısmından bulabiliyorsun. Yaptım.
Şöyle.
On videosu
Oğlum et işaretini yapamıyorum. Et işareti bilgisayarda öyle gıcık bir şey ki. Heh.
yapılmıyor mu? Northern şimdi videolarına baktım da yirmi videosu var. Ama yirmi bir abonesi var.
Ee,
Çocuk adamın on bir abonesi var. Ve toplamda yirmi beş videosu var. Benim kaç videom var?
heh. Arkadaşlar şimdi geldim. Ee, daha göstermeyeceğim. Aa dur. Kanalım. Heh, tamam. Hesap değiştir dedim. Hesap ekle dedim. Heh, tamam.
Yaptım mı şu an?
Yapıyorum, çok az kaldı.
Bu arada arkadaşlar yaparsa iki gün kalacak o. Her gün iki gün mesleğinin kanalına girip bakıyorsunuz. Eğer olmadıysa benim yorum bir videomun yorumuna şey yazıyorsunuz. Işıl İ M Z Y adını değiştirmiş.
<laughs> Ben bunu en iyisi tabletten yapayım. Arkadaşlar siz göremeyeceksiniz ama e, Togala aman Işıl sen şey yapar mısın?
Evet bak.
E, ekran yansıtır mısın görmeleri için?
Share screen yazdım.
Evet.
Yani aç, açayım mı yapayım mı?
Yap. Birazdan yap.
Selam gençler, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Ya yeter, şuradan çıkmak istiyorum ben.
Ben yazdım ki.
Bir dakika dur.
Ee,
Aa,
çıkamıyorum şu YouTube'dan da.
neyse.
Ne? Heh tamam çıktım.
Çok, çok kötü bir şey yaptım.
Şöyle hemen.
Bir şey diyeceğim, gördüler mi?
Neye?
Yanlışlıkla görüntümü açtım siz.
Galiba görmüşlerdir.
Gördüler mi?
Neyse şey.
Orayı kes. Kesebiliyor musun?
Şimdi YouTube'dan canlı yayın yapıyorum. Yani YouTube'dan şey yapıyorum, video çekiyorum. Olur mu bilmiyorum ama denerim.
Şey yaparsın, ben sana öğretirim. CapCut'tan oraya fotoğraf koyarsın.
Yoksa Toca Life Zoe ifşa mı? Dın dın dın.
Hayır, video yüklemez.
Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ee, şey e, Işıl ben sana şey atacağım. YouTube kanalıma bir video ekleyeceğim. Tabletten yapacağım şu an. Tabletten çıkarsam kayıt iptal olur. Ben bunun videosunu çekeceğim. Kanalıma yükleyeceğim. İki gün boyunca sabit kalacak. Neyse bugünlük bu kadar olsun ve bay bay.
Bye bye.
Abone olun lan.